Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpma.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Room e, bitirdiğimiz The Room e, bir oyununu şimdi ikincisini oynuyoruz. Hemen e, oyunumuza başlayalım isterseniz. Bu oyunu daha önce hiç oynamadım hiçbir yerde. Bu şekilde direkt fokus yapmak için çift tıklayın falan diyor. Nota fokus yapalım. Açalım. Tamam. Burada bir e, not var. Yani lens kırıldı en son hatırl. Aa, dur şey size oyunun oyun bitti de en son hikayenin sonunu size göstermedim. En son lensimiz kırılmıştı. Orayı da isterseniz ben size şey oynayış olarak ben oynamadım ama YouTube'dan falan bulup şey yapabilirim. Hı. Ne yapacağız yani şimdi? Nereye zoom yapacağız? Bir şey anlamadım ama. Further to view the rest room. Şuraya mı zoom yapacağız? Ne yapacağız acaba? Ben hiçbir şey anlamadım ama. Ha. Diğer kutuya falan filan da geçebiliyoruz. Hmm, şimdi bunu tamamlayacağız. Ee, bu buraya. Bu buraya. Bunu da buraya. Bu da tamam. Buradan bir lens çıktı. Bu lensi. Evet, lensimizi tamir ettik. Şurada e, dur tabii tabii. Heh. Şimdi burada bir şey var. Hmm, zaman, hmm, şekillenmiş bir metal parçası. Hmm, odayı keşfedelim. Aa, orada bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Hmm. Bu buraya mı gelecek? Hayır. Aa dur. Bu bunlar da ha. Oranın kilidi açıldı. Ha, İkincisini de bulmalıyız.
Burada da gizli bir şifre var galiba. Şu anlık burayla işimiz yok. İşimiz şu anlık burada. Şu kutuya bir bakalım. Burayı da açmak için bir şeye ihtiyacımız var. Aa, burada garip şekiller var bir de. Şuraya geri dönelim. Hmm, dur, ipucunu nereden alıyorduk? Aga acaba burada ne yapacağız ya? The question mark. Hmm. Oraya geri tıklayabiliyor muyuz? Hayır. Looks there second square table. Hmm. Kare mas. Ha dur. Burada dur ha. Ha burada. Burada bir şey var. Seni alalım. Tamamdır. Şekilli bir metal parçası. Şimdi bunu da buraya yerleştirelim. Ee, şuraya. Bu da buranın. Evet. Kilit açıldı buradan. Bu ne acaba? Ne yapacağız? Ha. Bunu bu şekilde açacağız ve oradaki küreyi alacağız. Hmm. Bir küre. O küreyi de buraya mı oturtacağız? Aa, evet. Aa, içinden bir göz çıktı. S S S S oluyor. Ne yapacağız acaba? Şu an hiçbir fikrim yok ama. Hmm. Orada yapabileceğimiz bir şey olmadığına göre kesin burada bir şey çözeceğiz.
S V N. Ha bak bunlar alfabe. S V N E. Sven mi yazacağız acaba? Dur. S V S yok. Ne yazacağız acaba? Dur, şurada herhangi bir not var mı? Hmm, ne diyor? Turning enter some kind. Evet, bir tür kodu var ama C N A falan. S N S N S S V B S Dur. Sin. Hmm, bir kodumuz var ama. Dur, diğer tarafa da bir göz gezdirelim. Burada herhangi yazan bir şey var mı? Hayır, burada da yazan herhangi bir şey yok. Aa dur, orada da bir mektup var ama. Dur, mektup, bas, mektup, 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 mektup. Hmm. Great power. Enormous value, great power. Büyük güç. Güçle alakalı bir şey mi olacak ki? News. News mi ki? Şifre. Dur bakalım. Yok zaten ya S ile başlayacak ya E ile başlayacak. Sensin falan mı acaba bilmiyorum ama. Aha, tamamdır tamamdır. Tamamdır. Bakın burada ses W N. Tamam, hemen girelim. S W N. Aha. Aga nasıl bulamadım ya medal. Burada bir madalya var. Acaba bu madalyayı ne yapacağız? Sana oturmayacaktım. Dur. Ha dur, bu açılan bir şey.
Bunu, hmm, bu ha ha bu oturacak oraya, tamam. Aha bir şey açıldı ama. Sen ne yapıyorsun ki? Ee, ben bunu nasıl kullanacağım? <laughs> Şöyle, şöyle falan mı? Ha bak. Aha. Ha tam bu şekilde. O tamam, şimdi diğerlerine. Ne oluyor oğlum? Ha şimdi de bunu buldum. Tamamdır. Şimdi de en sağa dönecek. Aga karanlık ortamlardan biraz korkarım. Tamam mı? Baştan söyleyeyim. Yani önüme, aha şurada. Yani önüme bir şey atlarsa da böyle e falan yaparsam hiçbir şey demeyin, tamam mı? Zaten kan kırmızısıyla yazılmış her şey ödüm bir neyse. Aga gerçekten korktum lan. Vallahi billahi çok korktum. Birden kadının şeyini görünce bu ne acaba? Ha. Ya yine bir desen şifresi. Bir yere, ha tamam şuraya uyarlayacağız. Ha tamam oldu bile. Aha. Oldu. Bak bu diğer oyunun sonunu size ben e, internetten bulup bölüm olarak paylaşırım arkadaşlar. Oyunun en sonunda bizim merceğimizi kıran bir şey vardı. Aynı bu şekilde görüntüsü olan ama. Ha, tamam bu bölümü tamamladık. Ben e, önce o bölümü sonra da bu çektiğimiz bölümü sizinle paylaşırım. E, bu bölümlük kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.